Minişler değişik bir şey, iyi seyirler. Arkadaşlar bu çok güzel. Şarkı deneme televizyon geliyor. Büyük bir televizyonu açık bırakmışım da. Ve bugün gördüğünüz gibi e, Galaçilife'yi bazıları biliyormuş. O yüzden bunu biliyorsunuz. E, Alisa ismi. Şuraya oturuyorum ya. Böyle gördüğünüz gibi e, bunu e, şimdi göreceksiniz. Ben de burada olacağım. Artık konuşmadan önce başlayalım.
Fırtına da yarış.
Başlıyor. Bir bir.
En azından dünya artık güvende. Şapalatlar orayı hiçbir zaman ele geçiremeyecek.
Ya hadi.
Buna asla ama asla izin vermeyeceğim.
Durun bir sesini açayım. Milyonlarca açayım. Ha, açayım.
Yarına kadar kimse geçecek acaba?
Kötüyse de hemen korkmayın ay. Neyse hadi hadi artık.
Heyecandan uyuyamıyorum.
Par e, kanalımızın parmağı burada. Şimdi çok korkak korkacaksınız. Çabuk olalım.
Bu robotları araştırma merkezine götürmeliyim. Şapalotu da büyük bahçesine götürürüm. Orada arkadaşlarıyla istediği gibi oynar. Böylece başka gezegenlere gidip haylazlık yapamaz. Eyvah! Lili! Şapalatlar! Kapmış! Eyvah! Ne oluyor? Olamaz. Abla, günaydın. Bugünkü maça hazır mısın? Hazırım. Tabii hazırım.
Arkadaşlar birazcık duymuyorsanız da ben söyleyeyim. Arkadaşlar birazcık bu kısa sürdü. O yüzden bunu şuna bir dikkat. Bakmayın buna. Bakmayın sakın. Sakın. Ay bakmayın sakın. Ay yanlışlıkla bir şey oldu. Ha. Bu kadar beğenirsiniz. Bu yüzü de çok beğendim. Ağlıyor. İstersen ben e, bu normal. Burada gülümsüyor göz kıparak.
Bence madalyonu da almalıyız. Onunla çok oyalanıyor. Haklısın Mutlucuğum.
Bu da böyle gör. Ana yine yanlış. Bu da gördüğünüz gibi e, şöyle bunu bulmuş.
Ben alırım babacığım.
İçiyor. Sonra hemen bu hali biliyorsunuz. Sonra da hemen şöyle oluyor. Sonra da şöyle, sonra da ağlak. Ağlıyor. Böyle olmaktan bıkmış. Hadi bay bay diyordum. He he. Ha, neden? Tamam yaptım.